Arkadaşlar merhabalar, ben Ali Cumhur Koyuncu. Sizinle orijinal yayınları 10. sınıf Matematik Soru Bankası'nın fonksiyonlar konusunun ÖSYM'de çıkan sorularını beraber çözeceğiz. Birinci sorumuzda 2019 TYT sorumuz. Dik koordinat düzleminde 0-3 aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Bir a eleman 0,1 sayısı için 0,1 aralığında b sayımız f bileşke g'de a, C sayımız G bileşke F'de A olarak belirleniyor. Buna göre A, B ve C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar öncelikle biz buradan B dediğimiz sayının aslında F bileşke G dediğimiz ifadenin F'de GA olduğunu görüyoruz. Şuradan A dediğimiz sayı 0 ile 1 arasında bir sayıdır. Bakın 0 ile 1 arasında herhangi bir sayı alalım. Arkadaşlar G fonksiyonu kırmızı olandı. Şuradan geldiğimizde hangi değere karşılık geliyor bakın 2 ile 3 arasında. Yani biz buradan GA için aslında ne diyeceğiz? Bizim için 2 ile 3 arasında bir sayı. Ne olsun mesela? 2,5 gibi bir sayı olsun. Peki. Artık GA yerine biz 2,5 sayısını yazabiliriz. Peki devam ediyoruz. Sorunun aslında istediği bizden nedir? F'de 2,5. Yani 2 ve 3 arasında bir değere bakın diyor. Peki. 2 ile 3 arasında arkadaşlar baktığımız anda f fonksiyonumuz yani mavi olan nerede? Bakın 1 ile 2 arasında değil mi? Yani bizim için bu da 1 nokta ne olsun? 5 gibi ya da 6 gibi ya da 7 gibi bir ifade olur. Peki. B dediğimiz sayı aslında neymiş bizim için? B sayısı 1.6. A sayımız arkadaşlar 0 ile 1 arasındaysa 0,7 olabilir, 8 olabilir. Fark etmiyor. Herhangi bir değer alabiliriz. Peki. Geldik C'ye. Bakın. G de ne demektir bu bizim için? F'de A yazın demektir. Bakın. A sayımıza baktığımız zaman şuradan bir A sayısı yani 1 ile 2, 0 ile 1 arasında bir sayı aldığımız zaman arkadaşlar bizim için f fonksiyonumuz yani mavi olan fonksiyonumuza geldiğimizde bakın nerede? Şurada tam 1 ve 2 arasında denk geliyor değil mi? Şurada 1 ve 2 arasında bir sayıya bakacağız. Peki 1 ve 2 arasında bizim için artık sorumuz bizden G'de ne istiyor? 1 2 arasında 1,5 gibi bir sayı istesin. Şurası 1,5 gibi bir sayı olsun bizim için dedik. Devam ediyoruz. Bakın şu aralıkta bizim için 1,5 sayısında G fonksiyonu yani kırmızı fonksiyona bakacağız. Şöyle baktığımız anda arkadaşlar bizim için neye geliyor? 2 ile 3 arasında 2.3 gibi bir sayı olsun bilmiyoruz. Bizim C dediğimiz sayı aslında neymiş? 2.3'müş. C'yi de yazalım arkadaşlar. 2,3. Sıralamaya baktığımız zaman en küçük sayımız nedir bizim için? A sayısı. Küçük B. O da küçük ne gelecektir arkadaşlar bizim için? C gelecektir. Cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. İkinci sorumuz arkadaşlar 2019 TYT sorusu yine. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde FG fonksiyonları için şeklinde tanımlanıyor. Bir kere biz şuradan olduğuna göre AB çarpımı istiyor bizden. F artı G'de bir ifadesini arkadaşlar biz bunu F1 artı G'de 1 dediğimiz ifademiz F1 fonksiyonuna eşittir. F1'ler giderse bizim için G'de 1 dediğimiz ifade aslında neymiş?
0'mış. O halde şuradan 1 yazarsak bakın B çarpı 1'den B gelecek. Eksi 2 eşittir 0'dan B sayısı ne olacaktır bizim için? 2. Peki B'yi hemen şuradan not aldık. B sayımız ne geldi? 2 geldi. Devam ediyoruz. Şuradan arkadaşlar F artı G'de 2 dediğimiz ifade aslında bizim için F2 artı G'de 2'dir. Şu ifademizde G2'ye eşit ise bakın G2'ler giderse F2 dediğimiz ifade ne oluyor bizim için buradan? 0 oluyor. Peki şuradan 2 yazacağız arkadaşlar, 0 olacak. B dediğimiz ifade artık neydi bizim için? 2 idi. Yazalım yerine. 2 çarpı A'dan 2A eksi 2 eşittir 0'dan. 2A eşittir 2'den A eşittir ne gelecektir? 1 gelecek. A sayımızı da bulduk arkadaşlar. 1 geldi. Sorumuz A ile B'yi çarpmamızı istiyor. O halde 2 çarpı 1 dediğimiz A çarpı B'miz 2 gelecektir. Arkadaşlar 3. sorumuz dik koordinat düzleminde f, g, h fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir diyor. Görüyoruz. Turkuaz yani açık mavi h fonksiyonu, yeşil g fonksiyonu ve kırmızı da bizim için f fonksiyonudur. Buna göre 0 küçük a küçük 2 koşulunu sağlayan bir a gerçel sayısı için ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Peki f a küçük g de a olduğunda bakın. Şimdi f fonksiyonu nerede g'den küçüktür arkadaşlar? Tam da bu aralıkta değil mi? Şuraya baktığımız zaman bizim için şu nokta GA gelecektir. Şuraya geldiğimiz anda arkadaşlar şuradaki noktamız da ne olacaktır bizim için? F'te A gelecektir. Peki diyoruz ki bakın FA küçük GA geldiğinde GA küçük HA olur. Bakın şurayı biz bir A noktası kabul edersek 2'den küçük zaten. Arkadaşlar HA'mız nereye geliyor bakın dikkat edelim. Tam da şuraya geliyor. Peki doğru bir ifade mi? Kesinlikle doğru değil mi? GA zaten neyden? HA'dan küçük oluyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci öncülümüzde bize şunu söylüyor. GA küçük HA olduğunda öncelikle G fonksiyonu nerede bizim için H'tan küçüktür ona bakmamız lazım. Bakın yine aynı noktada değil mi? Tam şu noktada G fonksiyonumuz bizim için neyden? H'tan küçüktür. Evet, aynı noktalara bakıyoruz. Devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar HA FA'dan küçük olur. Olur mu öyle şey? Bakın iyi izleyin. HA neyden? FA'dan büyüktür. O halde ikinci öncülümüz yanlış olacak. Üçüncü öncüle geliyoruz arkadaşlar. HA küçük FA olduğunda peki H fonksiyonumuz F'ten nerede küçüktür? Bakın tam da şu aralıkta herhangi bir yerde. Geldiğimizde şurası bizim için ne oluyor bakın? HA fonksiyonu oluyor arkadaşlar. Şurası yine bir A değeri olsun bizim için. Geldiğimizde ne oldu burası bizim için? F'te A oldu. Peki arkadaşlar şu noktamız ne geldi bizim için? G'de A geldi. Bakın iyi izliyoruz. GA, FA ve ne geldi? HA geldi. Diyor ki HA FA'dan küçük olduğunda evet küçük. FA küçük GA'dır. FA büyük GA'dır. O zaman ne diyoruz? Üçüncü öncülde yanlış. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız 1 olacaktır.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. F'te ax artı b eşittir x, f a eşittir b bölü a eşitliklerini sağlamaktadır. F0 değeri kaçtır? 2018 TYT sorusu. Arkadaşlar öncelikle bizim şu ifade yazabilmemiz için buraya ne yapmamız lazım? X, yani f'te x'i bulmamız lazım. Peki ax artı b ifademizin x olmasını istiyoruz. B'yi buraya attık. Ax eşittir x eksi b geldi. Her tarafı arkadaşlar a'ya bölersek bizim için x dediğimiz ifademiz x eksi b bölü a gelecek. Yani biz burada x yerine eğer x eksi b bölü a yazarsak fx'i buluruz. Peki o halde fx dediğimiz değer içeride yazdığımızda içerisi x oldu. X yerine ne yazdık? X eksi b bölü a yazıyorduk. Diyor ki x yerine a yazdığınızda arkadaşlar b bölü a'yı elde edeceksiniz. Peki fa eşittir a eksi b bölü a. O da eşittir arkadaşlar ne gelecektir? B bölü a gelecektir. Payda aynıysa görmeyebiliriz. Buradan bakın a eksi b'miz ne geldi bizim için? B geldi. Eksi b'yi buraya atarsak a değerimiz ne gelecektir? 2b gelecek. Peki a dediğimiz ifade 2b işimize yarayabilir. Sorumuzun istediği f'te 0 ifadesi x eksi b bölü a ifadesinde x yerine 0 yazmaktır. Yazarsak da 0 eksi b'den eksi b bölü a gelecek. Biz a gördüğümüz yere aslında ne yazabilirdik? 2b. Eksi b bölü 2b'den b'ler sadeleşirse ne gelecektir? Eksi 1 bölü 2 gelecektir sorumuzun cevabı. 2017 YGS sorumuz, 5. sorumuz. Arkadaşlar K bir gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiştir. Şeklinde tanımlanıyor. F bileşke G'de 9 6 olduğuna göre f2 değerimiz kaçtır? Öncelikle şu ifademizin aslında f'de G9 olduğunu arkadaşlar ve bunun da 6 olduğuna bakalım. G'de 9 dediğimiz ifade x yerine 9 yazarsak arkadaşlar bakın ne gelecektir? G'de 9 dediğimiz ifade kök 9 artı 2'den kök 9'umuz 3'tü. 2 eklesek ne gelecek? 5. Biz şuradan G9 yerine artık 5 yazabilir miyiz? Tabii ki. F'te 5 dediğimiz ifademiz ne gelecektir? 6 gelecektir. Getirip şuradan x yerine 5 yazarsak bakın. O halde f'te 5 değerimiz eşittir k çarpı 5'in karesi artı 1. Neye eşitti bizim için? 6'ya. Şuraya gönderdik. K çarpı 25 eşittir 5'ten. K değerimiz 5 bölü 25 olacaktır. Sadeleştirdiğimizde ifademiz 1 bölü 5 gelecek. K değerimiz. Peki fx dediğimiz fonksiyon aslında 1 bölü 5 çarpı x'in karesi artı 1'di. X yerine ne yazmamızı istiyor? 2. F'te 2'miz 1 bölü 5 çarpı 2'nin karesi artı 1 gelecektir. Bu da arkadaşlar 2'nin karesi 4. 1 bölü 5'e çarparsak 4 bölü 5 artı 1'den. Düzenlersek 1 kere 5 5. 4 daha 9 bölü 5 olacaktır.
Altıncı sorumuz arkadaşlar 2016 LYS sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları eşitliklerini sağlıyor demiş bizim için. Peki buna göre f4 çarpı g4 çarpımı kaçtır? Öncelikle ilk ifademizde biz fx artı gdx eşittir ne yazabiliriz? X'in karesi yazabiliriz. Alt taraftan f'de ne? 2x eksi g'de 2x eşittir arkadaşlar x olduğunu söylüyor bize. Bizim 4'ü bulmamız lazım. O halde ilkinde x yerine ne yazmamız lazım? 4 yazmamız lazım. Buradan f4 artı g4 dediğimiz ifade, şurada 4 yazsak burada 4 yazacağız. Ne gelecektir? 16. Şuradan arkadaşlar 4 olması için x yerine ne yazmamız lazım her taraftan? 2 yazmamız lazım. O halde f4 eksi g'de 4 dediğimiz ifade ne geldi bizim için? 2 geldi. Taraf tarafa toplarsak g4'lerimiz sadeleşti. 1 f4, 1 f4 de buradan 2 tane f4 eşittir arkadaşlar 18 gelecektir. F4 dediğimiz ifade bizim için ne oldu? 9 oldu. Peki 9 ise burası ne eklersek 16 olurdu? G4 değerimiz o zaman arkadaşlar 7 gelecektir. Bu ikisinin çarpımı 9 çarpı 7'den ne olacaktır? 63 olacaktır. 7. sorumuz arkadaşlar. F fonksiyonu her x eleman 0,3 için fx eşittir 2x artı 1 biçiminde tanımlanıyor ve her x gerçel sayısı için fx eşittir f'te x artı 3 eşitliğini sağlıyor. Buna göre f6 artı f7 artı f8 toplamı kaçtır? Buradan arkadaşlar ifademizde f6 ifadesini biz f'te 3 artı 3 şeklinde yazabiliriz değil mi? Yani biz şunu fx eşittir x artı 3 diye düşünüyoruz ya. Şuraya 3 yazarsak bakın 3 artı 3 gelecek. O zaman bu ifademiz aslında bizim için neye eşittir? F'te 3 eşittir. Peki 3 kapalı aralığında tanımlı olduğu için x yerine 3 yazarsak bakın 2 kere 3 6 1 daha ne geldi? 7 geldi. Devam ediyoruz. Sonra f'te 7'ye bakıyoruz. Peki f'te 7 ifademizi arkadaşlar f'te 4 artı 3 diye yazarız. Bu ifademizde 3 fazla olduğu için bakın şunu 4 yazarsam 4 artı 3 diye görünecektir. O halde bu da bizim için f'te 4'e eşittir. Peki 4 bu aralıkta tanımlı mı? Değil. Bunu da f'te 1 artı 3 şeklinde tanımlayabiliriz. Bu da arkadaşlar bizim için neye eşittir? F'te 1'e eşittir. Peki f'te 1 yazdığımızda x yerine arkadaşlar 2 kere 1 2, 1 daha ne gelecektir? 3 gelecektir. Şurası ne olacak bizim için? 3 gelecek. Şurayı ne bulduk? 7 bulduk. Arkadaşlar sıra F8'de bakın. F8 ifadesini yine biz f'te 5 artı 3 diye yazarsak bu ifademizin aslında f'te 5 olduğunu, f'te 5'imiz burada tanımlı olmadığı için bunu da f'te 2 artı 3 şeklinde yazabiliriz. Ve bunun da bize arkadaşlar ne olduğunu, f'te 2 olduğunu söyleyebiliriz. Peki x yerine 2 yazarsak bakın 2 kere 2 4, bir daha ne gelecektir? 5 gelecektir. Yani f8'imiz f2'ye eşit ve bu da neye eşit arkadaşlar? 5'e eşit. Toparlarsak 3'ünü 7 3 daha 10, 5 daha ne gelecektir? 15 gelecektir.
Arkadaşlar 8. sorumuz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için n tam sayı olmak üzere. Fx, x eksi n, x eleman n virgül n artı 1. Yani x dediğimiz sayı ardışık iki sayının arasındaymış. Biçimde tanımlanıyor. Buna göre f1, f'te 7 bölü 3 ve f'te 13 bölü 6 toplamı kaçtır diyor. 2017 sorumuz. Arkadaşlar f'te 13 bölü 6'dan başlayalım bakın. Buradan x yerine 13 bölü 6 yazarsak bizim için nasıl tanımlanıyor? 13 bölü 6 eksi n diye tanımlanıyor. Peki bizim 13 bölü 6 dediğimiz ifademiz hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? 2 ve 3 arasında. Yani ben buradan n yerine 2 yazarsam burası ne gelecek? 3, 2 kapalı 3 açıksa aralıkta oluyor değil mi? 2 virgül bir şey demektir. 2,2 gibi bir ifadedir 13 bölü 6 dediğimiz değer. N değerimiz ne gelecek? 2. O halde 13 bölü 6 eksi 2'den 6 kere 2 12, 13'ten 12 çıktı arkadaşlar. 1 bölü 6 geldi. Yani biz 13 bölü 6 yerine f'te ne yazabiliriz? 1 bölü 6. Geldik f'te 7 bölü 3'e arkadaşlar. Bu da 7 bölü 3 eksi n şeklinde tanımlanır. Aynı mantıkla 7 bölü 3 dediğimiz ifade arkadaşlar 2 ve 3 aralığındadır bizim için. Şuradan yine n yerine 2 yazarsak bakın şuraya 1 ve 2 yazarsak şurası 3 olacak. 2 ile 3 arasında gelecek. Peki arkadaşlar n dediğimiz değer ne geldi bizim için? 2. N artı 1 dediğimiz değer 3 geliyor. Bize n lazım. Şuradan 2 yazacağız. 7 bölü 3 eksi 2'den arkadaşlar ne gelecektir bizim için? 1 bölü 3 gelecektir. Biz şuranın yerine de 1 bölü 3 yazabiliriz. Devam ediyoruz. Geldik neye arkadaşlar? F'te 1'e. Bakın F1 ifadesine bakıyoruz. Bu da 1 eksi n demektir. Bizim bir sayımız yani x için eleman arkadaşlar 1 ve 2 yazabiliriz. Değil mi? O halde n, n artı 1. Bizim n dediğimiz değer ne geldi? 1 geldi. 1 eksi 1'den ne olacaktır? 0. F1 dediğimiz değer de 0 geldi. Üçünün toplamı için 0 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 yazalım. Şuradan payda eşitlersek 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 6. Bu değerimiz de arkadaşlar ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır. 9. sorumuz arkadaşlar 2015 YGS sorusu. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g'de x eşittir fx çarpı gx. Fx fonksiyonu da 2x artı 3 olduğuna göre g1 değeri kaçtır? Arkadaşlar öncelikle şu ifademizi f'te gx eşittir fx çarpı gx şeklinde yazabiliriz. Peki f'te ne diyor arkadaşlar bizim için? X sayısı da bizim için 2x artı 3'müş. X yerine gx yazarsak f'te gx bakın eşittir 2 çarpı ne geldi? Gx artı 3 geldi. Bunu da biz arkadaşlar fx çarpı gx'e eşit olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Çünkü her ikisinde f'te gx geliyor. Peki. Arkadaşlar şuradan g'de 1'i istiyor. Şuradan x yerine bir kere biz 1 yazarsak şu f1 dediğimiz ifademiz ne gelecektir? 2 kere 1 2, 3 daha 5 gelecek. Devam ediyorum bakın. Üstteki şu eşitliğimi kullanırsam 2 tane G'de x artı 3 eşittir. Fx çarpı arkadaşlar ne geldi? Gx geldi. X yerine 1 yazarsak 2 tane G'de 1 artı 3 eşittir. F1 çarpı G1 geldi. F1 dediğimiz değeri az önce bulduk. 5'ti. Şuradan 5 tane G1 var. 2 tane G1 var. Şuraya atarsak arkadaşlar 3 eşittir. 3 tane G1 gelecek. 3 ile sadeleştirdiğimizde her tarafı G1 dediğimiz değerimiz ne olacaktır? 1 olacaktır. Arkadaşlar testimizin 10. sorusu 2014 YGS. Tam sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her n tam sayısı için f't n artı 2 eşittir fn artı 4, f't n artı 3 eşittir fn artı 6, f4 eşitliği 5 ise f11 değeri kaçtır? Arkadaşlar öncelikle her tarafa 2 yazarsak bakın. F't 4 değil mi? 2 artı 2'den eşittir. F'de 2 artı neymiş bizim için? 4'müş. F4 dediğimiz değer 5 ise 4'ü buraya çekersek 1 eşittir F'de 2 gelecek. Peki. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan 2 yazarsak bakın. F'de 5 eşittir. Bizim için ne geldi arkadaşlar? F2 artı 6 geldi. F2 dediğimiz değer 1'di. O halde F5'imiz ne gelecektir? 7 gelecek. Bakın 5'i bulduysak artık şuraya 5 diyebilir miyiz? Tabii ki. N yerine 5 yazdık. 5 3 daha ne gelecek? F'de 8 eşittir. F'de 5 artı 6 geldi. F5 dediğimiz değer 7 idi. Yukarıdan gördük. 7 6 daha ne oldu? 13. Devam ediyoruz bakın. Şuraya artık bir de ne yazabiliriz biz? 8 yazabiliriz değil mi? N yerine. Peki. Yazalım. 8 3 daha F'de 11 eşittir arkadaşlar bizim için. F'de 8 artı 6 geldi. Peki. F8 dediğimiz değer neydi? 13'tü. Toparlarsak 13 artı 6'dan 19. Hangi değerimiz arkadaşlar? F'de 11'imiz. F'de 11 değeri kaçmış? Bizim için 19'muş diyoruz.